Arkadaşlar merhaba. Bugün sizden Kim Bilir oynuyoruz. Başlayalım.
Kim bilir değil lan bu.
Ben neyim?
Ben neyim?
Ha.
Ben neyim Necati?
Mesela şöyle anlatayım.
Anlat bakalım.
Kolları var bir sürü.
Bir sürü. Örümcek mi?
Yo.
Böcek mi?
Yo.
Kaç tane kolu var oğlum?
Denizde yaşar.
Ahtapot. Bildim bak nasıl bildim, gördün mü?
<laughs> Ama bu oyun da böyle oynanmıyor Necati.
Ben şimdi bana bir şey...
Nasıl oynanıyor peki?
Şimdi ben size anlatayım oyunu. Oyun şu şekilde oluyor. Şimdi bir tane bunları hayır öyle değil.
Ben.
Hayır hayır hayır. Ters çeviriyoruz öncelikle böyle kağıtlarımızı. Ondan sonra neyi çektiğini görmüyorsun. Bir tanesini çekeceğiz ve böyle kafamıza takacağız.
Ama annem takacak, ben takamam.
Görmeyeceğiz. Ama sorular sorması gerekiyor karşı taraftaki rakibimiz. Sorular sorularak bilecek. Hani ben anlatmayacağım da sen soru soracaksın.
Ben şimdi sen bana soru sor.
Tamam söyledim zaten kaç tane bacağı var dedim.
Tamam. Sen şimdi çıkarabilirsin kafandakini. Bu şekilde oynayacağız.
Ben babamın kafasını takıyorum.
Burada jetonlarımız var. En çok jetonu olan oyunu kazanır. Şimdi Necati takıyor babasının kafasına bir tane.
Ben görmedim.
Oyun yeni başladı şu an.
Taktım.
Taktın. Sor bakalım falan.
Şimdi babam bana soracakmış.
Ne bu?
Yo sen bana, ben sana soracağım. Ne bu baba?
Senin kafandaki mi?
Ha evet.
Gördün sen kendi kafandakini.
Şey böyle ne biliyor musun?
Sen uyanık mısın biraz?
Herkesin var böyle oynuyoruz elimizde.
Telefon.
Nasıl bildin?
Doğru.
Nasıl bildin Necati? Oyun şu şekilde. Sen kafandakini bilmiyorsun Fatih. Necati'nin kafasındakini bilmiyor.
Sıra bende şu an.
Şu an 0'a 0.
Soruyorum şimdi bu canlı mı?
Heh, soru sorarak.
Yok.
Ölü mü?
Yok.
Ne peki? Ne canlı ne ölü.
Araba gibi.
Araba mı?
Yok.
Bisiklet. Motosiklet. Kolu bacağı var mı? İnsan mı?
Yok.
Hayvan mı?
Yok.
Ne peki bu?
Otobüs.
<laughs> Niye söyledin oğlum?
Ben nereden bileyim bir ipucu verecek. Ölü mü diyorum.
O zaman biz oyunu şöyle değiştiriyoruz. Anlatalım.
Değiştirelim ha.
Tamam. Tamam o zaman.
O bana anlatsın, ben bilmeye çalışayım.
Okey. Sen şimdi o zaman Necati'nin kafasındakini anlatmaya başla Necati'ne.
Tekerleri var. Kaç tekeri var? 8 tekeri var.
Getir bakayım Necati ne var kafanda?
Arkasında dorsesi var.
Direkt anladım kamyon.
Huhu!
Doğru.
O zaman bir jeton buradan Necati'ne.
Hani ben jeton almadım mı? Ben bu kaç?
Şimdi sıra sende. Dur şimdi sen Necati değiştir babanın kafasındakini.
Tamam.
Otobüs. Bakmıyorum.
Hı. Takıyoruz şimdi babaya. Bakalım babası ne var kafanda, bana bir dön. Evet, anlat bakalım Necati.
Baba böyle.
<laughs> Hiç anlaşılmadı.
Berber mi? Makas.
Evet.
Oğlum öyle gösterilir mi kıt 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 diye?
<laughs> Ah, bir jeton da sana. Ay düştü.
Şimdi arkadaşlar benimkini değiştirin siz.
Değiştiriyor şimdi, babası takıyor Necati'nin.
Değiştirelim bakalım. Gel bakalım.
Hı.
Baba bana anlat nasıl bir şey.
Yani nasıl baba? Bir canlı mı?
Hayır, canlı değil.
Peki bir araba çeşidi mi?
Bir araç.
Ha.
Yani değil.
Motor mu?
Havada gidenlerden.
He, uçak.
Değil.
Özel jet.
Hayır.
Jet.
Pervanesi var, böyle dönüyor.
He, helikopter.
Hadi oğlum.
Aferin Necati'ne, bildi.
Şimdi arkadaşlar ben
Onu benimkine tak bakayım. Kapattım gözlerimi.
Çok zor. Evet. Çevir bakalım.
Neymiş bu ya? Çok zor. Kamerayı yaklaştır da göreyim.
Gördüm.
Lensinden bir lensinden bir göreyim.
Lensinden göremezsin. Evet Necati, anlat bakalım babana.
yani köylerde olur. Köy.
Ne, inek mi?
Yok.
Ne? Ne olur mesela köyde ne olur?
Böyle mesela yumurtasını yeriz.
Tavuk. Hani bu zor değildi ki oğlum.
Güzel anlattı ama köylerde olur, yumurtasını yeriz. Tak bakalım babası Fatih.
Değiştir hemen bakalım.
Aslında kullandıklarınızı bir kenara koysanız birazdan karışacak.
Karışmaz. Hı.
Bakalım döndür Necati bana kafanı. Evet.
Hortumu var.
Fil.
<laughs> Sıra babada.
Ben şimdi babam var, gözlerini kapat.
Gözlerini kapat babası. Babası gözlerini kapat.
Bakıyor.
Bakmadım, tamam. En zorunu seç de bari biraz zorlanayım ya. Çok çabuk biliyorum.
Çevir bakalım babası kafanı.
Gördüm sanki biraz lensten.
Göremedin, göremedin.
Denizde olur.
Otobüs.
Hayır. Bak denizde otobüs mü gidiyor?
Deniz otobüsü var. <laughs> Ya.
Hayır. O değil.
Ne peki? Tavuk, deniz tavuğu.
Hayır.
Denizde olur da ne olur yani?
Böyle hayvan değil. Deniz hayvanı.
Taşıt mı?
Evet.
Gemi.
Evet, Titanic.
<laughs> Gemi doğru bildi. Sıra Necati. Necati'ye takalım.
Ben şuradan şöyle bir tane alayım. Evet, bu senin en sevdiğin şey olabilir.
Makarna.
Değil.
Etli pilav mı?
Soğuk.
Soğuk su.
Değil.
Buz.
Sen etli pilav mı seviyorsun ki?
He.
Kuzu etli mi? Dana etli mi?
Kızım. <laughs> Yeriz.
Dolapta oluyor böyle, yazın çok seviyorsun.
Dondurma.
Evet, en sevdiğin.
Gözlerini parlat Necati'nin.
Ama çikolata ve çilekli seviyorum.
Hadi sen bana tak bakalım.
Tam da sevdiğimden gel.
Nagır sevmiyor musun sen?
Seviyorum.
Tak hadi. Bak kapattım gözümü.
Dondurma olsun bana yeter.
Hadi kapattım gözümü.
Hard gold.
Evet.
Direkt dibinde olan bir şey.
Dibinde olan bir şey. Hadi bakalım bir babası.
Jeton.
Hayır.
Çevir Fatih bana.
Özlem.
Hayır.
Sütlü mutfak.
Hayır.
E ne peki?
Direkt dibinde.
Çiçek.
Hayır.
Daha şey, biraz daha söyle mesela, bir ipucu daha ver.
Kutu.
Çok yakınında. Ay.
Kutu.
Hayır.
Kalem.
Aşırı yakınında.
Oğlum daha yakınımda başka bir şey yok ki.
Var aslında.
Kağıt.
Hayır, var aslında daha yakınında bir şey.
Var. Çok var.
Neremde yakınımda? Üstümde tişört mü?
Hayır. Hayır.
Ne o?
Çok yakınında.
Neresi değiyor babanın?
Sandalye.
<laughs> Evet. Ben sonunda anladım.
Oğlum sandalye bana yakın mı lan?
Çok
Yakın.
Üstünde oturuyorum.
en yakın o Fatih.
Bak üstünde oturuyorsun desem de.
Ben de sana şimdi en zorunu seçeceğim şimdi buradan.
Kapat gözlerini Necati bakalım. Yani onlar çok zor bir şey yok Fatih. Çocuk oyunu sonuçta. Necati'nin bilemeyeceği hiçbir şey yok.
Bak. Bak 50 tane soru üst üste tam.
Bakayım Necati. Uhu.
Şimdi bunu çok anlayacaksın. Sünger Bob'taki bir karakter. Hamburgercisi var.
Evet. Yengeç.
Evet.
Uhu. Aferin benim oğluma. Süper oldu. Ha, Necati biz oynamaya devam edelim. Arkadaşlar bir görüşürüz diyelim.
Dur. Son bir tane daha soru sor.
İyi hadi son bir tane daha gösteririm arkadaşlarım. Hı. <laughs> Bakayım Fatih.
Tahmin edeyim mi? Bozayı. Ben biliyordum.
Nerede?
Onu oradan seçti. Sensin mi diyecektim.
Hadi her babası öyle bir şey benim oğlum.
Tahmin ettim ama var ya.
Hadi.
İçime doğdu. Bana bozayı mı dedin sen?
Arkadaşlar. <laughs> Böyle bir şey demedim. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.